Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber makyajımı yaparak anımı anlatacağım. O zaman başlıyorum. Tırnağımı zaten hiç sorgulamayın. Kendim taktım ve çıkmıyor. O zaman anıma başlıyorum. Şimdi biz bayağı küçükken 6-7 yaşlarındayken böyle benim Erva diye bir arkadaşım var. Onunla beraber taksi zillerine basıp kaçıyorduk. Taksi zillerine basıp kaçarken böyle saklanıyorduk, tamam mı? Saklanıyorduk. Taksi gelip bakıyordu böyle. Bakıyordu. Ondan sonra bizi görmüyordu ama. Taksi zillerine basıyoruz, basıyoruz. Taksiler geliyor. Taksiler geliyor. Ondan sonra böyle şey oluyorlar. Şey oluyor. Ne oluyor desem. Basıyoruz biz hala. Biz saklanıyoruz tabii o esnada. Saklanırken de böyle bir tane taksici bizi gördü tabii. Bizi gördü de ne mi yaptı? Bizi gördü. Elinde bize bir de telsiz. Biz çok korkmaz mıyız? Bayağı korktuk biz o zaman. Neyse anneme de söyleyemedim ben. Korktum tabii ki de. Kim söyler böyle şeyi annesine? Neyse şunu sürmüştüm, evet. Ondan sonra adam şey yapıyor. Bir daha taksi zillerine basmayın. Vallahi sizi şikayet ederim dedi. Biz bir de daha çocuğuz. Şikayet etmeyi falan bilmiyoruz. Biz böyle bayağı bir korktuk. Ondan sonra biz korkudan elimiz ayağımız titriyor. Bir şey yapamıyoruz. Yani öyle öyle böyle değil. Hiçbir şey yapamıyoruz. Adam böyle bize şey yapıyor. Telsizle birisini arıyor. Şunlar taksi ziline basıp kaçıyor falan filan. Onları şöyle falan yapın falan filan diyor. Bekleyin rujumu süreyim. Ondan sonracıma öyle işte. Böyle biz taksici gidince bayağı korktuk. Tabii bir daha yapmadık. Ama ondan sonra daire zillerine bastık. Daire zillerine basıyoruz, kaçıyoruz. Ondan sonra yani daire zillerine basıyoruz, parka kaçıyoruz. Parkta da biz tabii görmüyorlar. Ama bizim binanın zillerine basarken yanlışlıkla ev sahibinin ziline bastık. Biz öyle bir korktuk ki of. Neyse ev sahibi Allah'tan bizi görmedi. Ay bu ne? Ev sahibi Allah'tan bizi görmedi. Görse bizi ne yapardı acaba? Ne yapardı acaba? Neyse ondan sonra Ondan sonra biz bayağı korktuk, kaçtık. Ervagil'in zillerine bastık. Onda da ben bilmiyorum ev sahibinin kim olduğunu. Bastım, ev sahibinin ziline basmışım onda ben de. Ondan sonra biz bayağı bir korktuk. Ev sahibi geldi, bize kızdı. Bir yandan oradan bana kızıyorlar. Bir yandan oradan Erva'ya kızıyorlar. Biz tabii ne yapacağımızı bilemedik. Ondan sonra biz yine korktuk tabii. Ama bu şey taksi çağırdıktan bir iki saat sonra falan oldu. Neyse biz tabii baya baya korktuk. Çok korktuk. Neyse ondan sonra böyle geldiler, bize bağırıyorlar. Neden siz zillere basıyorsunuz falan filan. Biz bayağı korktuk yani o an. Ölüyordum ben, hatta tir tir titriyorum ben korkudan hiçbir şey yapamıyorum. Öyle. Hatta size bir anımı daha anlatayım. Bunu anlatmıştım sanki. Makyaj yaparak hiç anlatmadım ona ama ilk defa oluyor bu da. Neysem. Ay ben neysem. Neysem şey oldu bir anımda da. Biz okuldaydık, tamam mı? Okuldayken çok normal bir şekilde oturuyoruz. Bir anda vali geldi. Yani müdür geldi, yanında da vali. Bize şey dediler. Çocuklardan 15 kişi almamız lazım. Biz de çok heyecanlandık tabii, valiyle beraber kitap okuyacağız. Baya baya heyecanlandık. Neyse. Hoca da 15 kişi ne yapacak? Biz 30 kişiyiz. 15 kişi ne yapacağını bilemediği için kura çekti. Kurada da kimler çıkmıştı? Kurada bekleyin bakayım. Günlüğüme yazmıştım, oraya bakayım bir. Kurada da çıkanlar, onlar da Öykü, Beren, Musab, Elif, Emir Berke, Emir, Ali. Elime bakın attım. Neyse, Ali, Erva, Yiğit, Deniz, Fatoş, Süleyman, Selim, Merve, Servet, bunlar gitti. Ama biz Aymina'yla kaldık. Ama biz bayağı istiyorduk. Onlardan daha fazla istiyorduk hatta. Biz böyle ağlıyoruz. Ağlamamak için zor tuttuk. Bir de hoca bize şey yapıyor. Olsun artık bir dahaki seneye. Bir dahaki sene okul yok. 4. sınıfız zaten. 5. sınıfa geçiyoruz. Çok gıcıma gittik. Onlar orada kitap okuyor. Biz orada ders işliyoruz. Ben bayağı sinirlendim. Gittim en gıcık olduğum kişiye, Beren'e, yani sınıftan biri. Beren'e şey dedim. Beren ne yaptınız falan dedim.
O da şey yapıyor. Sen geldin mi yapıyor. Çok gıcıma gitti. Gelmedim, ne oldu dedim. O da şey yapıyor. O da şey yapıyor. Böyle. Biz siz yokken çok güzel kitap okuduk. Ondan sonra çok güzel kitaplar okuduk. Vali hatta bize hepimize çak çak yaptı falan dedi. Biz tabii orada kıskandık. Çok böyle sinirimi bozdu. Beren bir de en gıcık olduğum sınıf arkadaşım. Neyse. Böyle ben böyle sinirleniyorum, üzgünüm, ağlıyorum, tuvalete gidiyorum. Öyle işte. Ay tuvalete gidiyorum demişken aklıma çok kötü bir anı geldi. Onu da anlatacağım, bekleyin. Tüm anılarımı tek tek anlatacağım. Şimdi ben saçımı tararken anlatacağım tabii. Bekleyin. Şimdi ben lavaboya gitmiştim teneffüste. Teneffüste lavaboya gittim. Ama bir daha ders başladı. Ders zili başladı yani. Ama ben tuvalette kilitli kaldım. Ve bu benim ilkokula başıma geliyor 4. sınıfta. Neyse bizim sınıftan birkaç kişi geldi. 2-3 kişi falan. Onlar böyle konuşuyorlar. Seslerinden anladım ben de. Ben tek gitmiştim o zaman tuvalete. Seslerinden anladım. Kızlar siz misiniz dedim. O da evet biziz, ne oldu ki dedi. Çabuk beni kurtarın, tuvalette kaldım dedim. Onlar da paniklendi, ne yapacaklarını bilemedi. Temizlikçi abla da molaya gitmiş yemek yemeye. Orada da işte biz böyle tüm kızlar lavaboya toplanmaz mı? Erkekler de kapının önünde bekliyor. Tabii ben orada bayağı bir sürece kaldım. Erkekler de kapının önünde bekliyor. Ondan sonra ben bir daha krem süreyim bir. Böyle ben çok korkuyorum, ağlıyorum, nefes alamıyorum. Benim kapalı alan fobim var. Neyse. Orada da şey oluyor. Böyle kızlar çıkartamayınca beni erkekler tuvalete giriyor. Ben ne oluyor Bismillahirrahmanirrahim diyorum ilk önce. Ondan sonra ben bayağı korktum o zaman. Erkekler de çıkaramadı. Hatta Ege diye biri vardı. Tuvaletin kapısını kırmaya çalıştı. Benim ödüm koptu o zaman bana gelecek diye. Yani bilmiyorum. Ondan sonra temizlikçi abla geldi. O da çıkartmaya çalıştı. Çıkartamadı. Ondan sonra yani ilk önce anahtarı yoktu. Anahtarla geldi. Anahtarla zor kurtardılar beni. Ama dersin yarısı yani yarım saati kaynadı. Yani o zaman birazcık hem üzgündüm hem ders kaynadığı için mutluydum.
Bu kadar işte. Evet, makyajımız bitti. Anılarımı anlatmam da bitti. Yani bir tane anımı anlatacaktım. O da <laughs> 3-4 tane anıya döndü. Arkadaşlar, yani şu tırnağım için ne yapabilirim? Siz bir söylersiniz artık. Yani geçmiyor. Etime yapıştırmışım. Kendi tırnağım kalkacak sanki. Neyse, ben şimdi çıkartmayayım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.